Vay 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 Fazıl Say sanatında nasıl insancıl, barışçıl güzelliklerden ve iyiden yana ise siyasi hayatında da aynısını yansıttı.
Gene bizimkisi laf etmiş. Ne diyor? Kör gözün köstebek götü diyor ya. <laughs> Bu Fazıl Say var ya, ona diyor. Ona çakmış böyle. Şimdi bu Fazıl Say dahiymiş dahi. Ulan senin dahiliğin seksen sekiz tuşla sınırlı. Piyanoyu çalacaksın, müzik ee tamam dahisin. Lan sen kinoyla aşık edebilen mi ulan? Çok boyutlu oğlum adam, metafiziksel. Çakıyor çakıyor.
Çocuklar, tam aradığım Nemesis'i buldum ha. Daha iyiymiş ya. <laughs> Görelim bakalım kim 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 kimden daha iyi. <laughs>
Sen onun yaptığı müziği zaten yapamam amın bebesi. Ben sana ekmek mi yedireceğim? Git kır restoranında güzel güzel klavyeni, orgunu çal. Ağzını sıçacağım senin.
Alo C I A. Orada bir KiNo var, ona dava açmak istiyorum. Lan o Amerikalı istediğini der, siktir git.